11 ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın. Sen bize Rabbimizin ihsanısın. Hoş geldin ey şehri Ramazan. Seni haber verdi bize Kur'an. 11 aylık yoldan geldin, müminlere rahmet oldun. Hoş geldin ey şehri Ramazan. Seni haber verdi bize Kur'an. Senin kadrini bilemedik, sana layık olamadık. Hoş geldin ey rahmet ayı Ramazan. Seni haber verdi bize Kur'an.